Antik Mısır'daki Zanaatkarların Geleneği, Milimetrik Mükemmelliğin Ustaları. Antik Mısır'da zanaatkarlar, tarihin en etkileyici mimari ve heykel eserlerinin arkasındaki yaratıcı güçtü. Son derece örgütlü bir toplumda çalışan bu uzmanlar, yalnızca pratik ve dini işlevlere hizmet etmekle kalmayıp aynı zamanda Mısır medeniyetinin teknik becerisini ve ileri estetiğini de temsil eden tapınakların, mezarların, heykellerin ve diğer anıtların inşasında önemli bir rol oynadılar. Mısırlı zanaatkarların en dikkat çekici başarılarından biri, taş bloklarını bugün bile bilim insanlarını hayrete düşüren bir hassasiyetle kesmeleri ve oymalarıydı. Piramitler, tapınaklar ve dikili taşlar, çoğu zaman aralarına bıçak bile sokulamayacak kadar mükemmel bir şekilde birbirine uyan bloklardan inşa edilmişti. Bu düzeydeki doğruluk, modern araçlar olmadan, tam olarak anlaşılmamış olsa da arkeolojik kanıtlardan ve modern deneylerden çıkarılabilen yöntemler kullanılarak elde edildi. Mısırlıların kullandığı tekniğin kesin detayları zamanla kaybolmuş olsa da, çeşitli alet ve yöntemlerin kullanıldığı düşünülmektedir. Birinci bakır ve sert taş aletler, bakır aletler, kireç taşı gibi daha yumuşak taşları kesmek için kullanılırdı. Granit gibi daha sert taşlar için, son derece sert bir kayaç olan doleritten yapılmış aletler kullanılıyordu. İkinci aşındırıcı madde içeren testereler ve matkaplar, arkeolojik alanlarda bulunan testere ve matkap parçaları, taşı aşındırmak için kuvars kumu veya kaya tozu gibi aşındırıcı maddelerin kullanıldığını göstermektedir. Üçüncü hassas ölçümler, ipler, ağırlıklar ve cetvellerle yapılan dikkatli işaretlemeler, kesimlerin simetrisini ve hizalanmasını sağlamaya yardımcı oldu. Dördüncü son parlatma, ilk kesimden sonra yüzeyler pürüzsüz bir yüzey elde etmek için zımparalanarak parlatıldı. Gerçekten etkileyici olan, kullanılan aletlerden çok, zanaatkarların inanılmaz becerileridir. Bu iş sadece güç ve dayanıklılık değil, aynı zamanda taşların özelliklerinin derinlemesine anlaşılmasını ve hayranlık uyandıran bir el becerisini de gerektiriyordu. Bu zanaatkarların çoğu ekipler halinde örgütlenmişti ve Deir el-Medina gibi özel köylerde ikamet ediyorlardı. Burada Firavun hükümetinin denetimi altında yaşıyor ve çalışıyorlardı. Ustalığının ürünleri olan Giza piramitleri, Luxor ve Karnak tapınakları, Büyük Sphinx gibi heykeller onun dehasının zamansız kanıtlarıdır. Böyle bir hassasiyeti nasıl başardıkları hala bir sır olsa da, Antik Mısır zanaatkarlarının zamanın sınırlarını aşan eserlerle insanlık tarihine damga vurdukları inkar edilemez.